Çünkü güven tek kullanımlıktır. Pat pat pat.
Gerçekten böyle mi dedin Elif?
Elif resmen metamorfoz geçirdi hocam. Muhteşemdi ya.
Yine de bu tür planlamalar size yakışan hareketler değil.
Hocam küçük bir ders verelim dedik. Ne olur kızmayın.
Hak etmişlerdi baba.
Evet hocam, hak etmişlerdi. Aldılar derslerini, oturdular aşağı. Ama akıllandılar mı pek sanmıyorum.
Kızmadım. Ama biraz üzüldüm. Bugünlerde çok fevri davranıyorsunuz. E tamam hadi. Hadi evlere. Herkes ödevinin başına. Yürüyün.
Görüşürüz hocam.
Dikkat edin olur mu?
Merak etme. Bize hiçbir şey olmaz.
Cenk şu anda ne yapıyor biliyor musunuz? Peluş kaplanına sarılmış ağlıyor. <laughs> Bak bir de şöyle yapıyor. Cenk ağlama. Pençe ağlamaz. <laughs>
Sinan çok fenasın ya. Tamam yeter artık. Vallahi üzüleceğim bak.
Neye üzüleceksin ya? Onların yaptıklarını düşün. Bir de şu garibanın kırılan kalbini düşün. Arda dur, böyle fotoğrafını çekmem lazım. Ay kafede unuttum telefonu ya.
Gidip alalım.
Hayatta olmaz. Kıvırcığım otuz yedi kere aramış ya. Benim acilen eve ışınlanmam lazım.
İyi tamam o zaman. Siz eve gidin. Biz de kafeye uğradıktan sonra eve gideriz. Zaten ev şurada.
Tamam, yarın görüşürüz.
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 Şapşik ya. Yiyeceğim bu çocuğu. Asya bu...
Zaman bozan.